Şimdi bu hafta nasip olursa 3. ayete geçiyoruz. Hümeze suresinin 3. ayetine geçiyoruz. Bu hafta yalnız ayet hem kolay hem de aynı zamanda kelimeler zorlayıcı kelimeler değil. Ondan dolayı çalışırken biraz daha böyle hani dikkatli bir şekilde çalışmanızı isterim. Çünkü tekrar etmeyelim. 4. ayeti de bu şekilde geçmiş oluruz. Oldu mu arkadaşlar? Şimdi geçen haftaki çalışmış olduğumuz ayetimiz, biz onun anlatımını yaptık. Sonra orada da görevlendirmeler yaptım ben. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezi ceme'a male ve addede şeklinde ne yapmış olduk? Bu ayeti çalıştık. Bu ayette de yine yukarıdaki elleziden itibaren gelen müptedanın likülle hümezeti şeklinde bir sıfatı olduğunu öğrenmiş olduk. Burası tamamdır. Bu arada ben sizlere örnek cümleler vermiştim. Bu örnek cümleleri çalışmanızı istemiştim. Mesela şuradaki cema'a fiiliyle ilgili çocuk kitapları topladı. Bunu çalışmanızı istedim. Yine aynı şekilde yecme'u şeklinde başlayan öğrenci bilgileri topluyor şeklindeki bölümü çalışmanızı istemiştim. Çünkü fiillerin karşılığında bunların çalışılması bizim için her zaman çok daha kolay bir şekilde öğrenmeye yardımcı olacaktır. Yine onun dışında o kelimeleri toplayandır şeklinde ismi faili ve bunun dışında da ismi mef'ul kalıbında gelmiş olan buradaki neyi, cümleyi çalışmanızı istemiştim. Bu addede şeklinde gelmiş olan yer biraz böyle bileceğiniz bir fiil değildi. Onunla ilgili de size bilgiler verdim. Onları da çalışmanızı özellikle istemiştim. Ve burada ismi mef'ul kalıbında gelmiş olan bir cümle vardı. El kütübü şeklinde gelmişti. Kırık çoğul olarak gelmişti. Sonra muaddedetun şeklinde gelmiş olan ismi mef'ulü vardı. Sonra arkasından fi gaimetun tin şeklinde gelmişti. Bu da mana olarak çoğunuz yapmıştınız ama yine burada hatırlatalım. Kitaplar kütüp şeklinde geldiği için kırık çoğuldu. Kırık çoğul geldiği için müfretiye zamirinin karşılığındadır kırık çoğullar, düzensiz çoğullar. Müennes hiye zamirinin karşılığında tekil, tekile karşılık gelmesi gerekmektedir. Onun için de devamındaki gelen haberde yine müennes olarak gelmiş durumdadır. Mana olarak da bu cümlemizin manası şu idi. Kitaplar Listede, gaime liste anlamına geliyor. Listede fi harfi cerinden dolayı sayılmıştır şeklinde bir manası vardı. Bu şekilde anlam vermiş oluyoruz. Bazı bilgisi olan, ileri seviye olan kardeşlerimiz fi gaime şeklinde gelmiş olanı muaddedetünün kendi mef'ul olarak da alabilir miyiz dediler. Evet, alabilirsiniz. Zira ismi mefuller, ismi failler fiil gibi amel edip onlar da mef'ul, fail alabilme özelliğine sahiptir. Bu kadar açıklamadan sonra şimdi gelelim bu haftaki ödevimize. Bu hafta görevli olduğunuz ayet 3. ayet. Yahsebu, Bismillahirrahmanirrahim. Yahsebu enne malehu ehlede şeklinde geldi. Şimdi burada sizi çok zorlayacak bir durumla karşı karşıya değilsiniz. Şurada bir fiilimiz var. Bunun mazi ve muzarisini bulup mutlaka çalışmanız gerekiyor. Çok zorlayacak bir fiil değil zaten. Böyle cemi'ye yakın olan bir fiilimiz. Hasibe, yahsebu şeklinde gelmiş olan bir fiil. Sonra çok öğrenmiş olduğunuz bir kalıp var. Tekit edatlarından birisi. Ama isim cümlesinin başına gelip burada bir özellik kazandırıyordu. Bunu dikkate almanızı isterim özellikle. Sonra malehu şeklinde geldi. Burada bir tamlamamız var. Fiil değil, buna dikkat edin. Sonra da ehlede şeklinde gelmiş olan ifal babında bir fiilimiz var. Burasına da dikkat etmenizi isterim. Zira burada görmüş olduğunuz malehu'daki hu ve ehlede'deki hu ikisi de farklı görevlerdedir. Birisi isim tamlaması formunda gelmiştir. Bir diğeri ise mef'ul konumunda gelmiş olan bir fiildir. Ama burada hemen şöyle bir bilgiyi de sizinle paylaşmak istiyorum. Öğrenci kardeşlerimizin en çok karıştırdıkları konu zamir konusu arkadaşlar. Zamirlerle ilgili olan konuda ciddi anlamda bir kargaşa yaşıyorsunuz. Buradaki zamir konusuyla ilgili çok detaylı bir şekilde Rukiye Seyhan ile Arapça konusunun sayfasında, Rukiye Seyhan ile Arapça sayfasında iki ayrı bölümde, bir sıfır seviye bir de başlangıç seviyesi olmak üzere iki ayrı bölümde zamirle ilgili ders anlatımları var. Takılan arkadaşların özellikle orasını tekrar tekrar dinlemesini isterim. Ama hatırlatmak babında ben burada size hemen şöyle bir şey paylaşmak istiyorum. Biz zamirleri munfasıl ve muttasıl zamir olmak üzere ikiye ayırmaktayız. Şimdi buradaki munfasıl zamirler Bila istisna, yani böyle hiç istisnasız sadece bir mef'ul zamiri vardır. Onun dışında sürekli ve sürekli arkadaşlar geldiği konum merfudur. Merfu olarak gelir ve artı müptedadır. Bunu hiçbir zaman unutmamanız gerekmektedir. Mesela nedir bunlar? İşte hüve gelir, hiye gelir. Bunların hepsi de munfasıl zamirlerdir. Ente gelir, entum gelir. Bunlar munfasıl zamirler şeklinde gelmektedir. Şimdi burada gördüğünüz gibi tek tek bunların hepsini saymayacağım. Sadece hatırlatıyorum. Bir de bunların yani sizin burada görmüş olduğunuz şu zamirlerin, pek çok zamir ya, hüve, hiye, hum, huma, hunne şeklinde gelmiş olan bu zamirlerin bir şeylere yapıştırılmış, birleştirilmiş hali vardır. Bunlar yapışırken ve birleştirirken şekil değiştirirler. Mesela huve zamirini siz şu şekilde görürsünüz. Şöyle hu şeklinde görürsünüz. Mesela bir hiye zamirini yine şu şekilde görürsünüz. Ha şeklinde görürsün. Ente zamirini şöyle k şeklinde görürsün. Mesela entüm zamirini kum şeklinde görürsün. Bu şekilde gelmektedir. Yani bunu bu şekilde göreceksin. Yani biz bu zamirlere de bir yere yapıştırılan, birleştirilen zamirler diyoruz. Bunlar muttasıl zamirlerdir. Bir yere yapıştırır ya da birleştirilirler. İşte buradaki muttasıl zamirlerle ilgili bilmeniz gereken, böyle hiç Arapça eğitimi sürecinde aklınızdan çıkarmamanız gereken 4 tane şey vardır. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar fiile birleştirilirler. Yani fiilin sonuna birleştirilenler vardır. O fiilin sonundaki mesela yahsebune şeklinde gelmiş olan, bakın dikkat edin, yahsebune şeklindeki gelmiş olan, burada görmüş olduğunuz arkadaşlar, bu vav harfi, evet o da muttasıl zamirdir ama fail zamiridir, fail zamiridir ve merfudur. Bundan bahsetmiyorum ben. Bu artık fiilin üzerinde gelen bir şey. Ama ben fiilin yan tarafına, yani şu yukarıda görmüş olduğunuz ehledehu şeklinde gelmiş olan hu zamirinden bahsediyorum. Buradaki hu zamirine baktığınızda biz bunun fiile birleşen zamirler diyoruz. Ama fiilin sonundadır. Birinci olarak fiile birleşen zamirdir. Artı burada bir tane zamir göreceksiniz. Burada bir zamir göreceksin. Peki bu zamir fiille birleştiğinde ne konumundadır? Bu zamir fiille birleştiğinde mahallen mansup konumdadır. Siz bunu mansup olarak göreceksiniz. İstisnasız alacağı görev mefuldür. Çünkü mansup olmak zorundadır. Bakın mesela yukarıdaki ayette böyle bir görevlendirmesi var.
Sonra aşağı indiğimde ikinci olarak bu zamiri alan bir şey daha vardır. O da isimdir arkadaşlar. Malehu, biraz önce ayette baktık. Şimdi burada da yine bir zamirle birleştiğinde, artı bir zamir aldığında karşınıza çıkacak olan yapı şudur arkadaşlar. Muzafın ileyh olur. Yani şurada görmüş olduğun isim her zaman muzaftır. Birleşecek olan zamir de her zaman muzafın ileyh olacaktır. Burası da oldu mu şimdi? Oldu hocam. Gayet güzel. Peki bu ne konumdadır? Burası da mahallen mecrurdur. Şöyle uzun uzadıya yazmak istemiyorum. M mecrur şeklinde irabını da yapmış oldum. Evet, bir şey daha var. O da şu arkadaşlar, harfi cerle de birleşir. Harfi cerle de birleşir. Yani artı onun yanına bir tane zamir gelir. Bu şekilde ne yaparsınız? O zamirle birlikte bir şibhi cümle oluşur. Bakın buradaki oluşmuş olan yapıya şibhi ya da şibih cümle denir. Buna şibih cümle denir. Böylece birleşmiş oldu. Peki burada ne konumdadır? Mecrur konumdadır. Burada mecrur konumdadır ve bizim şibih cümlemiz olarak oluşmuştur. Bu da üçüncüsü. Dördüncü olarak da inne, enne gibi neler vardır? Edatlar vardır. Artı bunların yanına arkadaşlar ne gelir? Bir tane zamir gelir. İnne olur, enne olur, fark etmez. Artı bir tane zamir gelir. Bu zamirin gelmesiyle beraber de burada innenin ya da edatın nesi olur arkadaşlar? İsmi olur. İnne olduğu için mansup konumda olması gerekir. Mahalle mansup. Başka bir eğer edat olursa da onun konumuna göre de bu şekilde değerlendirilebilir. Demek ki biz arkadaşlar muttasıl zamirleri dört şekilde görüyoruz. Bunlardan bir tanesi fiile birleşmiş olan mansup konumdaki mef'ul. Diğer bir tanesi isme birleşmiş her zaman muzafın ileyhtir. Diğer bir tanesi harfi cerle birleşmiş yapışmışlardır. Onlar da şibih cümle olduğu için mecrur konumdadır. Ve edatların sonuna eklenmiş olan nelerdir? Arkadaşlar muttasıl zamirler vardır. Şimdi burada görmüş olduğunuz bu zamirleri ve benim anlattıklarımı dikkate alarak şimdi burada görmüş olduğunuz şu ayeti düzgün bir şekilde çalışmanızı istiyorum. Ne istiyorum? Yine cümle yapısını analiz etmenizi istiyorum. İsim cümlesi mi, fiil cümlesi mi? Onunla birlikte fiili, ismi, edatı hangisi ise onları tespit etmenizi istiyorum. Mana çalışması ve kelime tekrarları yapmanızı istiyorum. Varsa fiil, buradaki fiilin mazi, muzari, mastarını. Bakın çok fazla bir şey istemiyorum bu sefer. İsmi fail, ismi mef'ulleri çalışmanıza gerek yok. Mazisi, muzarisinin çekimini yapacaksınız. Bir de mastarını bulacaksınız.
Ve sizden isteyeceğim şey şu olacak. Mesela 3 tane ayet öğrendik. Öğrenmiş olduğumuz bu 3 tane ayeti yine defterinizde ayrı bir bölüm yaparak bunları yazmaya çalışın. Bismillahirrahmanirrahim. Veylün li kulli humezetin lümeze. Ellezi cema'a male ve addede yahsebu enne malehu ehlede şeklinde ne yapıyorsunuz? Bu 3 ayeti bir sayfa oluşturarak, bir bölüm oluşturarak öğrenmiş olduğunuz ayetleri sıralı bir şekilde yazıp birkaç kez tekrar etmenizi sizlerden istiyorum. Emin olun ki tekrar etmeden ve yazmadan öğrenilmeyecektir. Şunu söyleyeceksiniz, ehlede fiilini. Şu fiili de çalışsak mı ki? Hayır, onu çalışmanızı istemiyorum. O ifal babında bu konuyu henüz daha görmediniz. Nasip olursa yakın zamanda göreceksiniz. Gördükten sonra kalıplarını öğrenir, ona göre çalışırsınız. Sizin için şu an çalışılması kolay olacak olan fiil yahsebu, hasibe, yahsebu şeklinde olan bir fiil. Hocam ben ileri seviye biliyorum, ben onu da çalışırım diyorsanız onun da mazi, muzari çekimlerini yapabilirsiniz. Ama yok ben bilmiyorum, yavaş yavaş gideceğim diyorsanız bu hafta sadece mazi çekim, muzari çekim ve bir de mastarı, o kadar. İsim fail, isim mef'ulleri girmenize gerek yok. Biraz bu hafta sade bir çalışma yapalım. 2 tane cümleniz olacak. Bu cümlelerde ben size söyledikçe siz onların Arapçasını oluşturup çalışmaya gayret edeceksiniz. Oldu mu arkadaşlar?